Lan?
Benim abi benim.
Allah seni kahretmesin Celasun, senin ne işin var burada ya?
Cumali abiyle geldim.
Lan kimyager! Kimyager çıksana lan! Lan kimyager! Bak ortalık kan gölüne döndü oğlum. Milletin canına yazık, çıkın lan!
Abi al şunu. Al. Abi tak.
Sen benim burada olduğumu nereden biliyordun ki? Sen bana neye yardım ediyorsun ki Celasun?
Abi sen tak onu. Ben çıkartacağım seni buradan. Konuşuruz sonra.
Hadi bakalım.
Bunu da al. Hadi. Haydi haydi.
Aferin lan sana Medet. Aferin sana.
Vartolu. Senin haberin var mıydı bu işten?
Ha vardı.
Çok güzel. Masum. Al bunun veledini bahçeye götür, kafasına sık. Yok.
Dur orada yavaş. Medet kurtardı sizi. Medet. O yaktı mekanı. Benim adamım. Çatıdaydık hepimiz. İndirecektik sizi. Medet mekanı yaktı, sizi kurtardı. Tamam mı anam babam? Ama dikkat edin. Aranızda birisi var. Konuşuyor, ötüyor, tamam?
Ne diyorsun lan sen it? Sen kimsin lan?
Tamam tamam Ersoy. Tamam.
Bu kim lan?
Tamam sakin.
Bırak! Geber lan!
Sık lan. Sık!
Ersoy.
Bırak! Sık!
Manyaklaşma. İndir tamam.
Kim lan bu? Çeto bu kim?
Ben kardeşlerim yüzünden mi mermi yedim yani? Bunu mu söylüyorsun sen?
Dışarı çık.
Ne dediğini duymuyor musun Çeto?
Ersoy. Dışarı çık.
Kim lan bu?
Sakin.
Kim lan bu?
Bir, iki, üç, dört, beş varil.
Tamam.
Bak, gördün mü? Değmedi. Değdi mi? Değmedi. Bir daha bana, kardeşlerime bir yanlış olursa rahat etmezsiniz burada. Edemezsiniz yani. Hı hı.
Metin!
Bizden değil. Bizimle alakalı değil. Yamaç.
Kemal! Oğlum yemin ediyorum var ya biz seni iyi ki okutmuşuz lan. Zehirsin oğlum sen, zehir.
Tek başıma yapmadım ama. Hadi sen de çıkar sendekileri.
Yalnız bana bak. Bunları en dibe koymamız lazım. Bir de eşelediğimizi de belli etmememiz lazım.
Tamam.
Bir şey daha soracağım sana. Sendeki kumanda bunları görecek mi? O kadar mesafe var. Kutuların içi dolu.
Oo, yüz kilometreden bile okur. Paşa'nın özel koleksiyonundan bunlar.
Yamaç. Böyle mi açıyorduk?
Ha.
Aman.
Anteni de çıkar.
Tamam.
E bozuk saat bile.
Bak sana dedim. Adamlar çok kalabalık, orduları var. Yok öyle çukura ineceğim, teker teker indireceğimle olmaz bu işler Cumali Bey.
Öyle ya da böyle benim için fark etmez. Bunların kökü kurusun yeter bana.
Kuruyacak, kuruyacak.
Yalnız ah, abi kafaya gelmedi ya. Omzuna girdi.
Oğlum sen manyak mısın? Kuzulardan bilsinler yeter. İstersen ayağından vur. Oldu işte, aferin.
Abi! Hadi abi! Hadi!
Bebe, yemin ediyorum var ya bu çok keyifli lan böyle maç izler gibi parmağını bile oynatmıyorsun ha.
Hadi abi.
Lan bebe bana bak. Oğlum bu kadar malzemeyle geldik lan. Biz de sıkalım mı ha? Hadi abi. Hadi abi. Aç lan kapıyı. Abi. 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 Bırak! Aç lan! Canım
Meke.
Seni görmek isteyen biri var. Bir şey diyecekmiş.
Aliçom. Nerede?
Evde. Eski evde. S- senin ev, te- tepedeki ev.
Silah ver Allah aşkına, silah ver.
Hadi.
Durduramazsın artık. Bizi almaya geldiler.
Saadet! Saadet!
Salih! Salih! İdris'i aldı Salih! Oğlumuzu aldı Salih!
Gel gel alın! Yukarıda gel! Gel gel alın! Dur! Bırak çocuğumu! Çocuğumu bırak! Çocuğumu bırak!
Tamam. Tamam. Bir şey yapmıyorum. Ne olur çocuğuma bir şey yapma. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Kardeş.
Alo. İyi günler Çetin Bey. Bak, bir yalancıya verilen söz, söz değildir derler. Sen bana bir kere sıktın. Zannediyor musun ki ben senden bir kurşun daha yerim ha? Ah ah, biraz daha erken gelsen küçük eniştenin yanında sen yatıyor olacaktın. Kısmet. Senin canını bağışladım say. Yok ya. Sayma sayma. En kısa zamanda görüşelim. Tamam mı benim anam babam? Hı hı.